Merhabalar, bugün Lucky Goal oynayacağız. Şöyle basalım. Şimdi gol atmaya çalışacağız her zaman gibi. Ve nasıl atacağız? Şuna şöyle vurdum. Aa, ucunda kaldı. Neyse. Bul artık. Bul artık. Buldu. Kim bu? İsimsiz biri galiba. O atıyor. Niye o atıyor? Tamam. Abi kendi kaleme atsaydım ya. Attı ki o atar ki. Atamadı. Ben de o taktiği kullanacaktım. Olmadı. Vurdu. Ah be. O vurdu. Kendi oyuncusuna takıldık. Gel sen şuradan vur. Olmadı. Olmadı. Tüh. Attı ki. Atamadı. Abi top 2 santim daha yukarı çıksa ne kaybedeceksin ya? Hadi yavrum, hadi penaltı mı? Allah'ım ya, girmiyor, girmiyor. Attı mı? Atama. Atma. Atamadı. Evet. Tüh, oraya vurulur mu hiç ya? Şu topa dokundurabilirsem gol ama topa dokunduramıyorum ki. Şimdi adam dokunduracak ve gol girecek. Hadi baba, hadi ya. Al işte, atamıyor. Topa dokunman lazım dedim. Ya of of of, girmiyor la. Da girmiyor da, adama bak attı ya.
Al at abi, at senin olsun ya. At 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 at. Yani buradan ben nasıl çıkaracağım? Bir dakika. Evet, atabilir miyiz? Ha, attır ona. Lan kalenin içinde bekletsene. At hadi ya. Acaba atabilecek miyiz? Şuradan vurdum. Gol. Girmedi. Yeni pozisyon aldım. Pozisyon. Pozisyon. Neyse. Attı. Olmadı. Şimdi bunu penaltı yapmak benim elimde. Tam ucundan vurabilirsem vuruyor ama top oraya gitme top. Allah, adam iyi atıyordu ha. Ya of of of. Gençler, rakip oyundan gittik, koptu. Bugün bu kadar olsun. Farklı videolarda farklı oyunlar görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.